Evet arkadaşlar, merhabalar cümleten. Bugün 29 Ocak 2021 Cuma günü. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Bir kış günü. Bir bakacağız, bir tane iki tane arı açacağız. Stok kontrolü yapacağız. Arıların durumu ne alemde? Nasıl, keyifleri yerinde mi? Bir kontrol edelim hep beraber. Uzun zamandır da video yayınlayamıyoruz. Malum kış şartları. Kar kıyamet. Buraya kar yağmadı tabii ki de. Bayağı bir şiddetli soğuklar oldu. O yüzden kovanın kapağını açmaya korkar olduk arkadaşlar. Ama bugün hava birazcık iyi gibi. Bir bakalım arılarımızın durumu ne alemde. Evet, kekimizi yavaş yavaş bitiriyorlar. Şöyle yavruya başlamış mı? Onu kontrol edeceğim. Yavru devam ederken tabii ki bir de stoğu yetecek mi yetmeyecek mi? Hep beraber bir de ona bakalım arkadaşlar. Evet. Şunu 5 dakikalığına ellerimden alacağız. Sağlı sollu şöyle ortadan başlayarak devam ediyor. Evet. Şuralarda zaten bu peteğimizi ayırmışız. Hızlı bir kontrol yapacağım. Kuluçka sıcaklığını tabii ki ayarlamaları gerekiyor. Görüldüğü üzere hafif balımız var. Burada yavru yok. <clears throat> Çok hızlı davranmam lazım. Evet, oldukça stoğu azaltmaya başlamışlar. Kemerler incelmiş. Evet. Hafif bir duman. Şöyle bakayım. Günlüğümüz var mı? Burada da günlük yok. Tabii kış şartları biraz daha temkinli davranıyor arkadaşlarımız. O yüzden açılmıyorlar. Şimdi göbek çerçevelerine geliyoruz. Şöyle tutturduk. Evet, hafif şöyle yavru alanımız var. Evet, günlükleri gördüm. Stoğumuz normal idare eder. Şöyle yavrumuz, yavru alanımız burada. Ana henüz, evet, burada yok anamız. Bir tane daha açmak istiyorum arkadaşlar. Yani bayağıdır kovan açamıyoruz. Burada da var yavrumuz. Evet, günlükler doldurulmuş bu alanda da. Aynen. Tabi yavaş yavaş açılıyor.
Şşt, tamam, tamam. Hemen gidiyorum. Evet, okka gibi balımız var burada. Şöyle bakalım. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi yanaştıracağım köşeye doğru. Yavaş bir şekilde sağlı sollu. Şöyle almış olduğum kekleri de. Aslında bıçak yanımda var mı bıçak? Bıçak yok. Şöyle ortaya koyuverelim de. Buradan <clears throat> girsinler girsinler alsınlar. Şöyle çeksinler oradan. Artık. Evet. Bu kovanımız bu şekildeydi arkadaşlar. Çekil hadi ya. Bak kapağın altında kalacaksın. <laughs> Evet. Güzel şekilde sıkıştı. Evet. Bir diğer kovanımız. Körümüzü yakalım. Birazcık hırçınlaşıyorlar. Evet, evet, evet. Şöyle. Şuradan şöyle bir kaldıralım. Evet kızlar, nasılsınız? Merhaba. Nedir durumlar? Kontrole geldik. Evet, aslında bu kovanı da kışa girmeden önce ikiye bölseymişiz. Yani çok güzel bir beşer çerçeve arılarımız olurdu arkadaşlar. Evet, stoğumuz okka gibi bal. Görüyorsunuz, güçlü kolonide güçlü çerçeveler mevcut oluyor. Tabi güçlü koloniler daha fazla yavruya gideceği için daha fazla stok tüketme ihtimali de olabilir.
Arkadaşlar, yavruya bakacağız. Yavru alanımız ne alemde? Buralarda şöyle bakayım. Günlük yumurtamız var mı? Var mı? Göremedim. Çekileyim ya. Yok. Burada günlük falan yok. Arka tarafına bakayım. Yok yok. Arkada da henüz yok. Çerçeve boyları biraz küçülmüş. Evet. Anası var mı? Bir kontrol edeceğim hem. Şu ana kadar iki tane çerçeve çektim ama çerçeveler günlük yumurta ya da yavru faaliyeti yok arkadaşlar. Hadi bismillah. Evet. Yapışmış. Propolis de öyle yapıştırmışlar ki. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Evet. Şu bölümde buraya kadar gelmişler. Muhtemelen diğer çerçevelerde biraz daha fazla ama şuralarda bir el ayası kadar çatlamış yumurtaları gördüm. Evet, burada da kapanmış yavrular mevcut arkadaşlar. Evet, güzel. Bir tane daha çekeyim. Evet. Bir tane daha çerçeve çekmek istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yanaştırayım. Bu güçlü kolonilerimizden, yani aralığımızdaki en güçlü kovanlarımızdan birisi. Bir tane de normal olan 4 çerçevelik falan bir şey açmak istiyorum birazdan. Evet, anarımız burada. Gördüğünüz gibi mavi. Geçen senenin bir anası. Buralar komple arkadaşlar günlük yumurtayla dolmuş ve bu yeni bir sefer bir tur falan bir yavru çıkarmış arkadaşlar. Yani küçük küçük, onu da nereden biliyorum, küçük küçük şeyler var. Tüylü tüylü böyle yeni çıkmış olan arılar mevcut. Yani bir tur yavru çıkartmış. Şu anda da günlük yumurtalar dolaştırıyor. Evet, ne yapalım? Şöyle koyalım. Daha sonra şu şekilde yanaştıracağım. Çekelim bakalım. Heh. Yanaş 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 yanaş. Evet. Şöyle içeriye girin. Girin bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir tane de şöyle zayıflardan gösterelim. Zayıf mı bu? Değil herhalde. Bu da normal. Soğuk ya. Ve esiyor. Merhaba. Ah, arılarımız. Evet, uyuyorlar bunlar. Yani arı uçuşu da pek fazla yoktu. Kurcalayınca artık kovandan çıkmaya başladılar. Şöyle bir bakalım. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle ortadan bir tane ayıracağım. Sadece anası var mı yok mu? Zaten ilk amacım da o. Kıştan çıkarken anayı artık kaybetmiş de olabiliyor. Ortadan sadece. Evet. Yavru alanımız var mı yok mu? Ona bakıyorum. Kapalı yavruyu görünce hemen kapatacağım zaten ki şöyle gördüm. Arkadaşlar kapalı yavrumuz burada mevcut. Evet. Bakayım bir. Günlüğümüz var mı? Yok. Burada görmedim. Ama burada kapalı yavru gördüğüm için günlük aramayacağım. Evet, bu da bu şekilde. Nereden biz açtık? Şuradan açtık herhalde. Hemen boş yer buldum, sokuyorlar zaten. Bakın sinirlendirdik. Gir içeri. Arkadaşlar malumunuz kış döneminde bir tane bile arının ölmesine müsaade etmeyin. Kışın arı çok değerli. Evet. Hemen yan tarafa bakalım mı? Bir tane zayıf denk gelse de bir baksak. Sırayla gidiyoruz işte. Evet, zayıf sayılır bu. Kaç çerçeveymiş? Üçer çerçeve bir koloni. Evet, stok baya baya erimiş arkadaşlar. Bunlara artık yavaş yavaş şerbet vermeye başlayacağız. Yavru faaliyeti de başlayınca stoklar tükeniyor. Arının kendisine yetmiyor yani balı. Şuraya bir tane arı girdi de onu alayım dedim. Evet. Arkadaşlar müsaade edin ya.
Oh my god. Evet, ana burada. Anayı direkt gördük arkadaşlar. Anayı direkt gördüğümüz için başka bir şeye bakmayacağım. Stoklar, stok verilecek. <clears throat> Ne yaparız? Poşetle bir besleme yapabiliriz bunlara. Evet, gir bakalım. Şöyle yavaşça yanaştırayım. Bu şekilde arkadaşlar kapatıyoruz. Tamam, ben böyle böyle devam edeceğim. Az bir şey kaldı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.